Şey gibi oldu artık biraz.
Evet, özellikle e, vatandaşımızın çok istediği hem kırsal mahallelerde hem Karaköprü merkez mahalleleri anlamında yapılan taziye evleri. Biz merkezde Allah razı olsun hayırsever iş adamlarımız da var. Onların katkılarını merkezde e, kattık bu işin içine. Kırsalda da yine belediyemiz çok yoğun bir çalışma içerisinde. Aslında amacımız bu tür alanları çok amaçlı olarak kullanmak, halkın yararına olacak olan tüm faaliyetleri bu salonlarımızda gerçekleştirmek en büyük hedefimiz. Özellikle kırsalda gerçekleştirdiğimiz projelerde muhtar evleri var, taziye evleri var. Yine bu taziye evleri bizim yapacağımız bir takım ufak tefek değişikliklerle yarı kütüphane, yarı e, bilgisayar merkezi olmak üzere çok amaçlı olarak kullanmayı planlıyoruz. E, güzel bir çalışma var. Toplamda Karaköprü doksan dokuz mahalle, sadece iki bin on beş yılında kırk beş mahallesini bitirmiş oluyoruz. Yani yarı yarıya bir hedeflenme söz konusu. Allah ekipten razı olsun. Emeği geçen tüm kesimlerden Allah razı olsun diyorum. Hepsini tebrik ediyorum, kutluyorum. Şimdi önünde bulunmuş olduğumuz, önünde bulunmuş olduğumuz taziye evimiz de on yedisinde pazar günü saat altıda Allah'ın izniyle hep birlikte açacağız. Rabbim Karaköprü'ye, Atakent Mahallesi'ne hayırlı uğurlu etsin. Onlar hizmetine en güzeline layık. Biz de belediye olarak son sürat bir şekilde onlara hizmet ediyoruz.